Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bizim ilk videomuz. Ee, ben bu arada Aybüke. İlk videomuz. Ay <laughs> ayaklarımı çekeyim. Şu ayaklarımı açtım, şuraya çekeyim. Evet, böyle. O harfi. Bir dakika, bileziğimi düzelteyim. Hı. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Evet. Bugün resimler yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Takipte kalın. <laughs> Hadi gidelim. Ben bu arada her yeri göstermeyeceğim. Durduracağım, gideceğim. Kalemle falan alacağım. Geleceğim.
Tamam varsa
Aldım arkadaşlar. Burada böyle
Evet.
daha böyle yeni aldım defterim var. Bunu bana yengem yapmıştı kalemimiz. Bakın yeni kalem. Çok tatlı. Şimdi ne yapacağız? Böyle.
Allah kotalarımıza hekari kaydırmasın.
Şimdi buraya notlar yazıyoruz.
Evde oturmalar ya.
Ben kalemimi, silgimi falan çıkartıp geliyorum.
He, kadının yanındaki de sultanın gelini böyle.
Aldım. Tahta kalem lazım.
Hiç kardeşim ben giyinemiyorum.
Silgi lazım. Ve böyle bir kurşun kalem.
Bak eşimle eşimle o kadar şeydiler.
Evet, hemen çizmeye başlıyorum. Bu arada telefonumun şarjı elli iki.
Ben eşimi iyi seyrettim. Yani elbise, ben de şimdi şey adamda Ferhat ben hiç ben öyle yapmam.
Hemen hemen çizip elli ikiyi bitirmeme lazım.
Gitsem de ben beğenmeyeyim ya da.
Bu arada kameraya bakarak yapamayacağım.
Evet, Kadıköy şey var, elbise satmayın şimdi.
Tripodum da yok. Yazı yazacağız. Mesela, mesela yazı dövmeleri yazalım.
Evet, çok bozdu değil şey.
Arada durduracağım. Ben durdurup yazıyorum.
Hı. Ya küçük oldu bana ya büyük oldu bana.
Çok güzel oldu.
Hep verdim amcamın kızına verdim, ablamın kızına verdim, ablama verdim.
Evet. Şimdi yazı dövmelerinden mesela
Hı.
bakın şöyle gösteriyorum.
Hı.
Tripodum olmadığı için görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tripod alacağım.
Hı. Versem geliyor.
Görüyor musunuz?
Hı. Yok gelin kendi akrabalarınızın abiyle kız kardeşlerin.
Aa, yamuk oluyor. Ben yapıp gelirim. Karenin içine ismimi yazacağım. Yazdım. Bakın.
He.
Bu video bayağı uzun olacak. Bakalım yayınlayabilecek miyim?
Hı.
Bu arada montaj şeyim yok. O yüzden montajlamayacağım.
Kaç bedendi pantolonu?
Hemen şimdi var lan. İçinde.
Oo. İkisi Sağ olmaz.
Yuvarlan için A harfi yapacağım.
O da güvenim dedi.
Hop. Yaptım. Ben bütün dövmelerimi yapayım.
Onlar hep gelmeyi seyrederdi.
Hepinize göstereceğim. Evet, yaptım arkadaşlar.
He? Ben sizden sonra hapis yattım biliyor musun?
Eğer beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim.
Anasını, anasına kuş dedi de.
Bence güzel oldu. Bakın.
Hiç suçu yokken bile babasının şeyini aldı, üstlerini yaptılar.
Bu bir. bire puan vermek istiyorsanız bir yazın. ikiye puan vermek istiyorsanız iki yazın.
Babam bile bunun üstüne attılar, ebi, ebi boşadı diye.
üçe puan vermek istiyorsanız üç yazın. dörde puan vermek istiyorsanız dört yazın.
Geldik de ebi evli olan kaydı, kapıya dediler ki kocanız hapiste yatıyorsanız eşinize.
beşe puan vermek istiyorsanız beş yazın. altıya puan vermek istiyorsanız altı yazın.
Bu sefer ne ettiler? Bunu ebinin üstüne beşer dediler, bunu yaptılar.
yediye puan vermek istiyorsanız yedi yazın. sekize puan vermek istiyorsanız da sekiz yazın.
Evet, bunun sebebi kuş dediler, sevindiler.
Bu videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize çok seviyorum. Bu ilk videomda.
Ne olacak?
Görüşürüz.
Kız.